Allah Allah. On saniye geçti hala başlamadı.
Çok yaşa, çok yaşa, padişahım çok yaşa, hünkârım çok yaşa, çok yaşa, hünkârım gene ellerin geldin ama boş cebinde geldin. Ya bir günden bir güne demezsin ki çoluğuma çocuğuma bir oyuncak alayım, anama bir sabunluk alayım, karıma bir mutfak robotu alayım. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Meleğin kocası öyle mi? Meleğin kocası her gün gelirken eli kolu doğru gelir, bir hediye getirir çoluğuna, çocuğuna, kaynatasına, eltisine, kayınvalidesine, her şeyine. Hiçbir şey bulamaz adamcağız, içinden sürprizler çıkan yumurtalardan getiriyor. Ama sen olmuşsun yumurta kafa, nereden bulacaksın karına bir tane mutfak robotu almayı? Sen olmuşsun robot. Allah cezanı versin senin.
Hoş bulduk karıcığım.
Hoş bulduk, hoş. Ben sana hoş geldin dedim mi? Hoş geldin demek için önce adam olmak lazım, tamam mı? Koca olmak lazım. Semiha'nın kocasına bir bakacaksın sen. Sen Semiha'nın bir dediğini iki etmiyor. Ona prensesler gibi davranıyor. Ama sen bana ne zaman prensesler gibi davranacaksın? Kraliçeler gibi, ben ondan sonra sana hoş geldin diyeceğim.
Sana mı?
Beğenemedin mi? Ha? Az mı koşturdun bizim mahallede evin önünde it köpekler gibi? Anama az mı yalvardın? Ama anam bana dedi ki bunlar koca olmaz kızım dedi. Varma sen buna dedi ama ben laf dinlemedim tabii ki. Sen Nihal'in kocasını göreceksin bir de. Nihal'in kocası. Geçenlerde gelmiş girmiş kapıdan kaldırmış kadını kucaklamış götürmüş daha otele hafta sonu demiş romantik bir beraberlik yaşayalım diye. Sen beni bir günden bir güne aldın da otele mi götürdün ha? Bir günden bir güne beni yemeğe mi götürdün? Sen beni lahmacun yemeğe bile götürmedin be. Dokuz.
Yemeğe ne var karıcığım?
Elinin körü dolması var, yiyecek mi?
Hı, dolma. Bayılırım karıcığım.
Bayıl, bayıl da ayılma inşallah. Hamamda karılar nasıl bayılır görsün cemü cümel alem. Ya sen nasıl bir adamsın? Ben sana iki saattir burada laf sokuyorum. Mesajlarım var, bağırmalarımda sitemlerim var. Sen hiçbir birini anlamıyorsun ya. Neşe'nin kocasını bir göreceksin. Almış karısını karşısına demiş ki oturalım demiş. Romantik bir şey. Televizyonları falan neyim kapatmış, ışıkları kapatmış, bunları yakmış böyle. Karıcığım demiş, ben sana demiş iyi bir koca mıyım? Aha böyle fiyasko bir koca mıyım demiş. Halin derdin nedir sen? Menopoza girdin mi? Sıcaklık basıyor mu seni demiş. Ama ben diyorum ki ilgi, şefkat, alaka, adam evde yok.
E sorayım karıcığım. Menopoza girdin mi sen?
Anne.
Allah! Beyim çocuğum ben yok bir şeyim benim. Git sen içeri git. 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 Allah Allah canını almasın. Sen sonra sonra bu soruyu mu buldun? Ha çocuk odaya girdiğinde mi bunu denk getirdin sordun? Şimdi ben bu çocuğa nasıl anlatacağım menopoz olmadığımı? Çabuk kalk, ikinci çocuğu bebeği yapacağız bana, yoksa inandıramam ben bu çocuğu. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Nazife'nin kocasını bir göreceksin sen. Küçük Nazife'nin kocasını. Nazife'nin kocası oturaklı, tunturaklı, ağırbaşlı, efendi başlı bir adam, sağına soluna bakıyor. Birisi var mı yok mu? Ondan sonra karısına soruyor menopoza girdin mi girmedin mi diye. Sen nasıl öküz ayısı bir adamsın be?
Yeni bir rekor kırdın galiba karıcığım. Bir nefeste kaç paragraf konuşabiliyordun?
elli altı ne yapacağım? Beni beğeneceğim. Etrafta gurur mu duyacağım? Karım elli altı tane paragraf konuşup tek nefeste diye. Ya sen nasıl bir adamsın? Ben diyorum ki derdimi var. Ben benim derdimi dinlemiyorsun sen. Verdiğin hap kadar mutfak karşıyla ben emede bedele bile taş çıkartıyorum. Ayıptır be senin yaptığın be. Sen nasıl bir adamsın be? Ha, bizim Handan'ın kocasını sen göreceksin. Handan'ın kocası. Sanki karı her gün evlere padişah sofrası hazırlıyor. İki tane yumurta kırıp bir tane makarna hazırlıyor. Ama adam anlata anlata bitiremiyor. Niye? Çünkü karısının kıymetini, kadrini kıymetini biliyor. Sen kadir kıymet nedir bilir misin?
E Kadir Kıymet'in kocası değil mi?
Bravo! Örnek çok güzel ama sen bu örneği vereceksin, onu örnek alsana bir adam be, sen nasıl bir adamsın ya? Pinekliye pinekliye oldun inek, terfi ettin oldun öküz. Çalışan bir insan görsen sen o geviş getiriyorsun karşıda. Sen manyak adamsın be!
Sus!
Necla'nın kocası özel getirttiği siyanürler zehirledi karısını. Sen beni tata parlatıcısıyla yazıklar olsun Rıfat.